Simfer SK4605 ve SK4606 kodlu mikrodalga fırını. Retro tasarımlı estetik bir mikrodalga fırın. İptal, ön ayar kilidi, zaman menüsü, saat zamanlayıcı, buz çözme ve dijital saati bulunuyor. Krem ve mavi renginde iki güzel renk seçeneği bulunuyor. Simfer'in web sitesinde ürünle ilgili hacim ve güç noktasında herhangi bir bilgi bulunmuyor. Ama muhtemelen bu 700 watt 20 litre olması lazım ama hiçbir yerde bu bilgiyi sunmuyor. Simfer tüketiciyi ürün hakkında bilgilendirmesi gerekiyor. Bunun gücünün ne olduğunu bilmemiz gerekiyor.